Bu bölüm full tarama. Şimdi Fixer sen ne yapıyorsun?
Seni izliyor.
Yarım saattir beni mi izliyorsun sen?
Evet.
Ha. Allah Allah. Garip. Oyunu sevdin mi peki?
Yani güzel de böyle.
Tabii. Aha, abo. Evet. Bu çok derin evet. İşte gerçek derinlik buralar. Fixer bakıyorum değil mi?
Bakıyorum bakıyorum.
Buradan aşağısı işte bayağı derin. Bak tam istediğim madenler burada. Bunların içinden çıkacak benim istediğim şeyler de.
Maden ne işe yarıyor?
İşte bu ne bileyim eşya yaparken falan böyle bir şeyler craftlarken. Çok derinlere basınçtan inemeyebiliyorsun. Onun için kıyafetler falan yapılman gerek. Burada sanki oksijen bitkileri oluyordu böyle. Ben peki elması nereden bulacağım ya? Ben elması nereden bulacağım? Şunu hemen tarayalım. Güzel şeyler çıkıyor ya. Güzel güzel. Maden toplayacağız dedik. Topluyoruz şu an güzelce. Peki ne kadar derine inebiliriz mesela? Hayır o tüküren abilerden ya.
Kürşat harbi işsiz gibi seni izliyorum ha.
Oğlum sen dersin, aa buranın sonunu buldum. Ama 30 saniyelik oksijen kaldı. O yüzden benim yüzeye çıkmam lazım. Ama buraya bakacağım.
Bak sen.
Buraya yeniden geleceğim. Aa sabah olmuş. Oğlum güzel, sabah ne kadar güzel gözüküyor.
Ama böyle manyak manyak sesler çıkıyor.
Evet şundan çıkıyor. Bu maden bende dursun ama ben buraya işaretlemem lazım da hiç. İşaretleme yok ki bende.
Şöyle her girdiğinde aynı seed mi var?
Şimdi bundan nerede?
Kürşat.
Ha?
Her girdiğinde aynı seed mi var?
Farklı yerlerde doğabiliyorsun. Aynı seed yok. Yani hemen hemen aynı seedler oluyor. Bunda ben nerede kaldığımı kaybetmemek için atıyorum bunu.
Hı.
Ki derinlerdeyken kaybetmeyeyim.
Ama hala işsiz gibi izliyor.
Ah! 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 Hayır, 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 hayır. Hayır, hayır. Hayır dostum, sakin ol. Öğlen yemeğinde ben yokum.
Kim var o zaman?
Kimse yok. Dönen kabuktan toplayayım bak. Bu derinliklerde zor bulurum. Dönen kabuk lazım olabilir. Abi elmas bana nereden çıkacak ya? Elmas lazım bana. Abi hiç oksijen bitkisi falan yok mu ya? Oksijen veren bitkiler oluyordu.
Yok.
Vallahi yüzeye kaçmam lazım, yoksa öleceğim. Beyler öldüm gibi bir tık ama. Heh. Lan uçuyorum. Bence artık madende toplanacakların hepsi toplan zaten, envantere bak. Altın, gümüş. Şunlar aslında bir tanesi dursun ama şu dursun. Hani envanter aşırı doldu. Burası yeni değil galiba ya. Evet, burası yeni değil. Evet, değil. Sen şu an izliyor mu beni hala?
Evet.
Oğlum biz hiç mi sıkılmaz lan?
Blok soru gireceğim artık.
Yani paşam. Ya kaç saat oldu saymadım.
Harbi lan.
Benim de hala izliyorsun. Sen bu oyunu indir bence ya. Yani izlerken bu kadar bekliyorsan.
İndireceğim. Kaç yapacak canım?
Yok be, çok değil yani 5-6 falandır en fazla.
Ben indiririm o zaman.
Hayır hayır, radyasyon bölgesine geçtirdim. Bu ara evden bayağı uzaklaştım ben.
Hı.
Çok ayıp sana.
Oğlum baksana önüne. İşte önden giriyorsun buna da.
Ben Blox Fruit'e girdim artık.
Gir bir zahmet.
Meyve 0.0 dakika ne lan?
0 saniye 0 dakika diyorsun.
Hmm.
Artık bence hafiften eve dönmem lazım.
Niye?
Bayağı ilerledim.
Ya oğlum çok çıktı lan.
Ne çıktı ne çıktı?
Short.
Ne?
Meyve fruit'i var ya, meyve fruit'i.
Oğlum bitki, yeni bitki şey var. Mantar ağacı. Mantar ağacı mı? Aa! Ben ışınma maskesi takmam lazım.
Ne işe yarıyor?
Bu radyasyondan seni koruyor.
Ya he he.
Neyse ben kapatıyorum. Kapamam gerek. Bye bye.
Görüşürüz.